Merhabalaştık ha. Tanıştık, merhabalaştık.
Sayın Osmaniye Milletvekili, Sayın Ceyhan Belediye Başkanı, Sayın Mezitli Belediye Başkanı ve değerli eşleri, Cumhuriyet Halk Partisi Osmaniye İl Örgütü, Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan İlçe Örgütü, merhum Nedim Tarhan'ın değerli yakınları, Sayın Meclis Üyeleri, değerli muhtarlar, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli emekçileri, Ceyhan Belediyesi çalışanları ve Mersin'den gelen sevgili dostlar. Adana Eski Milletvekili, Barış Derneği Genel Başkan Yardımcısı ve Köy Koop Genel Başkanı merhum Nedim Tarhan'ın adını yaşatmak için hayata geçirdiğimiz Nedim Tarhan Parkı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Konuşmalara geçmeden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm devrim şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Başkan Neşet Tarhan!
Ceyhan'ın değerli belediye başkanı, Osmaniye eski milletvekili, belediye meclis üyesi arkadaşlar, muhtar arkadaşlarım, Mersin'den gelen kent konseyi üyeleri ve diğer arkadaşlar, Mustafabeyli'den, çevre köylerden, mahallelerden gelen değerli arkadaşlar. Bugün tabii benim için konuşması zor olan bir gün ve an ama oldukça da anlamlı. Uzun zamandır düşündüğüm bir projeyi 8 yıl sonra da olsa başkanlığımın 8. yılında gerçekleştirmiş oluyoruz. Destek veren başta belediye başkanımıza, Ceyhan Belediye Başkanı'na, meclis kararı alan isim konusundaki Ceyhan'ın belediye meclis üyelerine ayrıca teşekkür ediyorum. Parkın yapımına emekleriyle de olsa katkı sunan Ceyhan Belediyesi çalışanları, Mezitli Belediyesi çalışanlarına da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Biz burada 3 erkek, 2 kız kardeş olarak doğduk. Erkek kardeşler, 2 kız kardeşim burada şu anda. Açılışa geldi onlar da. Erkek kardeşlerim, ben ilkokul numaralarını biliyorum. İnsan demek ki unutmuyor herhalde ilkokul numarasını özellikle. En büyük abimizin numarası 5'ti. Az önce Ferhat abiyi gördüm, eski Mustafabeyli Belediye Başkanı. Onunki de 6'ydı. Ben de hatırlıyorum numarasını. Nedim Tarhan'ın numarası 184'tü. Benimki de 28'di. Hepimiz bu okuldan, Mustafabeyli'den mezun olduk. Herhalde biraz tesadüf, biraz şans ama özellikle 3 erkek kardeş olarak başarılı yerlere geldik. Tabii buradaki köyün öğretmenlerinin bizlerde emeği çok fazla. Büyük abim zannediyorum yaşı o zaman 32 yaşlarındaydı. İller Bankası'nda Adana'da bölge müdür yardımcısı olmuştu. Sonra ayrıldı. Yani genç yaşta iyi bir kurumda bölge müdür yardımcısıydı. Ben 27-28 yaşlarında Ankara'da bakanlıkta bakan danışmanlığı ve genel müdür yardımcılığı görevinde bulundum. 29 yaşında Mersin Belediyesi'nde başkan yardımcısı olmuştum. 24 yıl başkan yardımcılığı yaptıktan sonra da belediye başkanı oldum. 8. yıl, ikinci dönemim bu başkanlığı sürdürüyoruz.
Tabii Neşet Başkan bu kadar güzel şeyler anlattı ki. Tabii onun Mustafa Beyliği çok güzel özetledi. Halkımızı çok güzel özetledi. Tabii burada ilçe başkanlarım, Osmaniye milletvekilimiz, Osmaniye'den gelen çok kıymetli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Ceyhan ilçe başkanımız, Mersin'den gelen misafirlerimiz, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok kıymetli Mustafa Beyli halkımız, hepiniz hoş geldiniz. Basınımız burada, onlar da hoş geldiler. Tabii çok kıymetli Mustafa Beyli mahalle halkımız, Mezitli Belediye Başkanımızın abisi, Adana Milletvekilimiz, Barış Derneği Genel Başkan Yardımcısı ve Köy Kop Genel Başkanı merhum Nedim Tarhan adına Mezitli Belediyesi Başkanımız söylediği gibi yer istediler. Tabii ki dedik, böyle çok önemli bir konuda bizlerin de emeği, katkısı olsun istedik. Mustafa Bey'in de çok değerli insanlar yetişmiştir. Bürokrasi anlamında çok başarılıdır. Köy değil beldeydi biliyorsunuz, Büyükşehir yasasından dolayı mahalle gözüküyor ama Mustafa Beyli'nin bende ayrı bir yeri vardı. Bizim çocukluğumuzda çok gelirdik. Burada Hasan abim burada. <laughs> Evet. Yanlarına mutlaka geldiğimiz aileydi. Hafta sonlarını geçirdiğimiz bir yerdi. Tabii burada çok anlamlı Adana Milletvekilimizin park açılışında bulunmaktan çok mutluyuz. Katkı sunmaktan her zaman başımız üzerine yerleri vardır. Tabii az önce kahvede konuşurken kütüphane, belediyenin olduğu yerde bir kütüphane konusu oldu. Tabii ki üstümüze düşen görevi Ceyhan Belediyesi olarak tabii ki bu kütüphaneyi yaptıracağız. İnşallah açılışında yine birlikte olacağız. Bu arada meclis üyelerimizle meclisten karar aldık. Mustafa Beyli'de Doruk'taki salonlarımızın yenilenip tadilatının yapılmasıyla ilgili. Tabii ki onu da yapacağız. Başkanım da burada söylediler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bizler de bu projede dahil ettikleri için. Bu arada açılış için çok fazla herkesi bekletmek istemiyorum ama herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başkanımla daha çok şeylere imza atacağımıza inanıyorum. Hanımefendi de buradalar. Onun da projelerini takip ediyorum. Çok güzel takdirle karşılıyorum. Ne kadar güzel bir şey. Ceyhan'dan belediye başkanlarının çok iyi yerlerde olması. Kadınların da Çukurova'da ilk defa bir kadın belediye başkanı olması. Hepimiz çok şanslıyız başkanlarımızla birlikte. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza bir çiçek takdiminde, eşine bir çiçek takdiminde bulunmak istiyoruz. Buraya buyururlarsa açılışımızı gerçekleştirelim.
Evet, Hülya Başkanımıza da konuşmalar için teşekkür ediyorum. Hülya Başkanımız, Neşet Başkanımıza çiçek takdiminde bulunuyor. Bu arada Mezitli Kent Konseyi Başkanımız ve değerli yönetim kurulu üyeleri ve meclis başkanları da aramızda. Onlara da tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Az sonra başkanlarımızı, örgüt başkanlarımızı, Kent Konseyi Başkanımızı kurdele kesimi için park tabelamızın önüne davet etmek istiyorum.
Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun dileklerini sunuyor başkanlarımız.
Başkan mütevazı. Öyle mi?
Makamında yaptık, bir de burada yapalım.
Öyle mi? Evet. Tabii. Çok sevdiğimiz tabii.
Ya çok mutlu oldum o zaman. Haberleşiriz zaten. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Her zaman. Kitapları kütüphane.
Çektim.
Başkanlarım. Şahin abi neredesin?
Efendim abla. Buradayım.
Sen de gel.
Efendim bir daha çekiyorum. Ben çekiyorum.
Sembol Hanım unutmayalım bir dakika.
Bir adım daha geri çıkabilir miyiz? Bir adım daha geri. Efendim çekiyorum. Buradayız. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Yusuf gel bak. Muhtar gel.
Telefonunu kapat. Efendim buradayız. Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Hepinize
Hayırlı uğurlu olsun.
Kent konseyleri. Var mı kent konseyi?
Mezitli Kent Konseyi.
Değil mi? Allah.
Ben de gördüm. Ya benim şey dar, o yüzden zor alıyoruz.
Kent konseyi.
Pardon, izin verir misiniz? Affedersiniz. Efendim buradayız. Teşekkür ederiz. Oldu oldu. Özlem Hanım.
Hasan nerede? Bir dakika.
Hasan Bey, Hasan Müdür. Hasan Bey.
Hasan Bey.
Efendim. Efendim çekiyoruz. Çekiyoruz.
Ama takip ediyorum ben sosyal medyada.
Tamam.
İyi gelişti.
Ceyhan ekibi de gelsin.
Ceyhan Belediyesi. Ceyhan Belediyesi fotoğraf için. Efendim çekiyoruz. Başkanım.
Evet, buyurun, bir şey mi diyordunuz? Ha, tamam, sağ olun.
Ne anlatıyor? Nutuk mu? Tamam.
Evet, benim oğlum. Yok.
Osman geç oğlum. Hülya ablanın yanına hadi.
Gençlere. O genç olan kim var orada genç? Sizler gençsiniz. Ve genç tabii, genç kolu başkanlığımız da yaptık.
Başkan, genci alabilir miyim?
Tamam. Gençlere veriyoruz.
Harun'la.
Var mı başka genç?
Evet gençlere.
Efendim ben de alayım.
Güzel hikayeleri var. İpek Okulu var.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bize bana güç verdiniz yine. Yine böyle güçler bazen böyle şimdi daha çok güç. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Her şey için çok teşekkür ederim başkanım. Görüşmek üzere.
Güle başkanım.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Başkanım yalnız.